Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sana tatlı kardeşimi göstereceğim. Eskiden ben her zaman denize taş atıyordum. Kardeşimi çok istiyordum. Artık kardeşim oldu ve size gösterme zamanım tek olmadı. Çünkü başka videolar çektim. Başka videolar çektiğim, çektiğim için de maalesef kardeşimi size gösterme videomu çekemedim. Bugün sizin için kardeşimi tanıtıyorum. Videosu çekiyoruz. Kardeşimi alır mısın? Kardeşime bir şey diyeceğim. Tabii ki de arkadaşlar oyuncakla oynadığınız, siz mesela gerçekçi oyuncakla oyuncaklarla oynuyorsunuz ama benim onlara gerek yok. Siz de karşınızı bu denize taş atarak isteyebilirsiniz ya da dişiniz düştüğünde.
Dilek. Dilek dileyerek.
Dilek diyerek de yapabilirsiniz. Ve Ve benim kardeşimi hemen tanıtmaya geçiyorum ben. Canım kardeşim al bakalım. Kardeşim alsana. <laughs> Kardeşimin üstünde tatlı tatlış kalpler var. Bir tane ananasımız var. Ve elmalı bir taytı var. Bembeyaz güzel çorapları. Ve gözlerini tek anlayamadık ama artık size bir... Al, al kardeşim ağlama. Bir bana döndürür müsünüz? Ve artık gülerken ha deyip sesler çıkartmaya başladı bile. Arkadaşlar annem şu an arkada kamera, kameramanlık yapıyor. Kardeşim ağlama ağlama ağlama. Arada bir memesini arttığı için eğer sizin de kardeşiniz varsa lütfen kucağınıza bebek almayın. sekiz yaşındakiler sizin için de geçerli bu. sekiz yaşındaysanız tamam. Alın ama bir büyük il bebeği tutsun yani. Ayakta tutacaksanız da. Tutun bir büyük de. Ya da isterseniz oturarak kendiniz tutun. Anneniz hiç karışmasın. Ve benim dişim düştü. Eskiden de şurada düşmüştü. Ben çok mutluyum. Bugün anne, diş parası bana ne bırakmış? Para bırakmış. Bunu nasıl bu işi almaya gideceğiz? Size bir şey diyeyim mi? Diş perisi gerçek. Ben gördüm diş perisini hayatta. Annem de gördü. Hatta annem gördü, ben görmedim ama <laughs> görmeyi de düşünüyorum. Lütfen çok özür dilerim. Şimdi bay bay yapıyorum çünkü kardeşime annem emzirmesi gerekiyor. Şimdi görüşürüz.